Şu ibikli takkalar var ya, ondan gidiyor.
Hele de bana akar suyunu kimse bilmiyor bunu.
Başlattın kız. Selamünaleyküm can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Ayşegül'ün ekmeğini yapıyor arkadaşlar.
Bunda bir değişik var.
Ne? Değişik mi bak? Anam niye arayayım? Telefonumun sesi çıkmıyor mu?
Şunu bir gel ara kız kız.
Ha, doğrudur canım.
Vallahi.
Akkız ara şunu.
Onun için bağırıyor.
Dur da biraz sonra arayalım.
Konuşma yapıyor.
Bugün Ayşegül'ün ekmeğini yapıyor arkadaşlar.
Bunun şey ettiğini bizim evde duyuyorum.
Buyurun gelin can dostlarım. Börek yapalım. Hangi börekten yerseniz. Ha kız bacınız her gün bir tahtanın başında, tandırın başında, sıcağın başında.
Paraları kırdı. Paraları kırar.
He, paralar şeye yatırdım, iş doldu, Türkiye doldu. Nereye kız bankanın başka da var.
Ziraat.
Ha, ziraat doldu Hatice yenge.
Ne?
Banka başlamışlar.
Akbank'a başladım, orada yarıya başladık.
İyi kız artık ver de şu olanlara verelim.
Git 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 git. Ben para niye veremem adama, git. Neymiş de para vereceğimsin, gel.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuklara verelim haydi.
Hayırlı hafta sonları canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gelin börek yiyelim arkadaşlar. Peynir, yumurta, patates, soğan hepsi var.
Buradan da hepinize selamlar olsun, sevgiler olsun, saygılar olsun.
Artık yumuşamış anam.
Hepinize selamlar olsun.
Bugün kışlık ekmeğimi yapıyorum arkadaşlar. 2 çuval undan. 100 kilo.
Bilem.
2 çuval 100 kilo. He.
He, 50 50 100.
He.
Ma. Ben bu paralarımı arkadaşlar çerçevelettirip duvarlarıma tek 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 asacağım.
Fatma gel şunu saçmalama kız.
<laughs>
Duvarlara niye atıyorsun şey paralara?
Ters kaldı.
Mustafa'nın kenarına harcayacağım, kendimi gidip çerçeve.
Niye Mustafa kurbanı kolay mı kızım?
O duvara niye şey içeri açtı?
Kolay mı kadın Mustafa?
Kollarım
Al al.
Kollarım ağrıdı.
Akız dışarıya çek de biz alalım.
Ya kurban ederim dışarıya de.
Oğlanlar evlenecek. Bak hala bir.
Kurban ederim.
Altından yanına da nasıl iyi var bu.
Niye bizim Ferhat evlenmeyecek mi?
Daha Serhat Kutçuk.
He.
Niye? Aman Hatice.
Daha Serhat'a kadar Ali'yle şey var.
Hatice.
Şakir.
Şakir
Şey, gayrı krem inmiş.
Bilmiş mi kız?
Beş biraz takacağım seni.
Gıdana beş bilezik değilmiş.
Beş beş.
Adamın biri demiş ki çalışacak herkes mecbur demiş. 8, 9, 10 bileziği takacak demiş.
O kendi kaç takmış öyle diye.
O gidiyen de ekmek çalsın çalsın ne gelinleri kaçtı. Ne bir...
Çay nerede? Ne dedim de ben bilmiyorum.
Bu Medine yapabilir mi?
He.
Ben erken kalkacak sandım. Onun için söz verdim
Ben de değil mi oldu?
He.
diyorum ha. Oh yasak.
Yo ya onu Medine keser.
Tamam Medine yapsın ben anlamam.
Benimkini hep o keser.
Kapattın mı?
Yok açtı.
Yo. Bakın arkadaşlar, bakın nasıl ekmek pişiriyor kayınvalidem, bakın.
Seni anam bunun için doğurmuş. Elinde bana vermiş.
Seni anam benim için doğurmuş canım.
Kız bir diğer
Ama sen de öldü. Şuna ben bir konuşayım arkadaşlar. 5 dakika müsaade edin bana. Ben burada tekçi miyim, sekreter miyim?
Sen sensin. Bir de melemen var.
Çarşaf gibi ekmeğim oluyor arkadaşlar. Bakın hele.
Menemen.
Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah.
Menemen.
Hepinizin eline koluna sağlık.
Sana sağlığına ya Ayşe'cim, çoluğuna, çocuğuna.
Sen de afiyetle, şekerle bolla ye.
Amin inşallah.
Kocacığınla, çocuklarınla.
Çalayım mı?
Bazı da biz vardık mı bize sula da koy.
He, bazen de biz varız dolma
Sen topaklayı kavur.
Sularım canım, niye sulamam?
Ayşe, bazen bir dolma ne oldu biz varız da bir yiyelim.
Efendim.
Yumuşak yumuşak.
Siz gelin de dolma kolay.
Tamam.
Biber de çok bu sene.
He.
Kışlık dolmayı koyardım dolaba.
Dolabı zıngadan doldurdum biberinen.
Tamam.
Alma da çiğne.
Bir dolapta var ya, bir pakette bana ver, benimki yok o dolapta.
<laughs> Olur olur. Dolabın kapağı zor kapanıyor vallahi.
Çarşı kaynıyor.
O ahırda, ahır tandır ev koyuyor, ahırda mı?
Niye bakmıyorsun ya?
Vallahi susun ya.
Sen ne biçim gidiyor mu?
Ne gidiyorum ben? He?
Yemeğe mi gidiyor?
Ne
Şurada şepeleri de götür arkadaşıma da yesin.
Şekerle çok selam söyle ya çocuklara ne hadi.
Şepe yaptım.
Aleykümselam.
Hadi gel, yolun açık olsun.
Selam söyle kaynanana, karına,
Gel oradalara bütününe selam götür.
baldızlarına. Al.
Ne diyor şey?
İlker,
Melisa?
Ne?
İlker, İlker, neneye numarasını bildin mi?
Hatta mıydı? Hangi nenem?
Evde bir nene.
21.58, 21.58.
Evde nenem kim kız?
Yavrum şey, ne, amcan gibi, amcan gibi.
Amcan gel evini bir ara lan.
Ne yapacağım?
İlker sen bu.
Naci aman neydi kız onun adı?
Özlemiş de hasret gidereceğim.
Ayşe halam aman mı?
Yasemin.
Ne yapacaksın nenem gibi numarasını?
Yavrum Yasemin ekmek yap diyor. Evde hamur var.
Yarın gideceğim, gidemem diyor, avrat ölüyor, kolu ağrıyor.
Ölüyorum valla zor açılır.
Ha.
Nenen ara da Hatice yengen konuşsun.
Daha 5 milyon hamurumuz var.
Nenen ara Hatice yengen konuşsun.
382 436 21 58.
Vakit geçmeden bu.
Doğru mu Ayşe? 382 436 şey, koyun kodu.
Ben bilmem ki. Kim?
Ev numarası, ev aşağı ev numarası.
Kaç bir diye diyelim?
382 436.
Ben erken kalkacağım.
382 niye çeviriyorsun da onu çevirmene gerek yok ki.
Tandır
Evde yoksa telefon nasıl arayacaksın 382 çevirmeden?
Daha onların ev telefonu mu varmış
He.
Var var.
kız?
Daha hamur var.
Ha.
Dur bakayım çalıyor, çalarsa bileyim diye.
Bakın canlarım, bak Ayşegül'ün ekmeğine bakın.
Ha çalıyor ha.
Gelin börekle yiyelim.
Al arkadaş.
Vallahi öyle diye diye diye
Aldı mı?
Böyle hamuru kimse yoğuramazdı.
diler geliyor izleyicilerimiz.
Vallahi iş gelen de yok diyor. Hadi gel.
Esas gelmiyorlar, gelseler gerek ne var sanki.
Ekmeğine varken getiririm parayı, oldu mu?
Susun kız. Bir susun kız.
Hı?
Ekmeğine getirirken var.
Ya.
Gideceğim.
Ekmek de yoğurmamış. Etti.
Tamam hadi bana gel bitti.
<laughs> Konu kapandı diyor.
Konu kapandı ya. Yuvarı ya. Daha dolandırıp durmadan sen.
Başka konuya geç.
Ben gitmiyorum bacımın harşire. Ben sen yüzüne bulamadığımdan şey ettim valla.
Allah şu şey münasebimiz var. Bastalın oraya gidilecek mi? Evimiz barkımız bir halı kilim ortaya gelecek mi yıkama?
Bir halim olacak mı?
Mustafa der ki vallahi ben hamurladım bir diyor. Benim psikolojimi bozdum bir diyor.
Ne
O kadar her gün börek yedi, niye kilo almıyor?
Hele şu bir avradını bir de böreğe tut.
Her gün hamur yiyor da.
Bir hafta kalan
Vallahi billahi anam ne eve bakabiliyorum ne. Bir şeye bakabiliyorum git ya psikolojim bozuldu ya.
Vallahi var ya ekmekten geliyorum gece çok sana gece koyuyorum iyice.
Şey getireyim mi?
Ne?
Dinak getireyim mi?
Yok şey de şuraya şöyle bir kalk.
Ne diyeyim ama.
Tabii ev görmeye mesela evde adamımız var ama insan var ya gittikçe dayanamıyor, yorgacalıyor.
Yavrum adam gittikçe dayanamıyor yazın.
Bak hele.
Her gün aynı iş, her gün aynı iş.
Kavuşuyor bak.
İnsanın psikolojisi de bozulur.
Şu barnağıma bak hele.
Arada Fatma bir gün
Ne ya?
Ay şuna bak.
ne geçse benim bileklerim sızılıyor vallahi ardı ardı.
Şuna bak şuna bak. Ha?
Vallahi şu arada borcum olmasın.
Ya dayanamıyoruz insan yok.
Ben dayanamıyorum vallahi.
Vallahi ben de gitmeyeceğim de borcum var.
Halimiz yok.
Kime?
Hacer'e,
Hangi acele?
Süt kurun Hacer'e gideceğim mi ben yarın?
Yarın oraya mı gidiyorsun?
Yarın oraya mı gidiyorsun?
Süt günü.
Yarın nereye gidiyorsun?
Salı gün, yarın evdeyim.
Ha.
Salıgını açmayın bizim oraya gidelim, ben de gündüze gideceğim salıgını.
Salı ekmekteyim, çarşamba ekmekteyim, perşembe ekmekteyim, cuma dinleniyorum, cumartesi ekmekteyim. 5 gün.
Ben de salı ekmekteyim, çarşamba ekmekteyim, perşembe cuma evdeyim. Ondan cumartesi ekmekteyim.
Haftaya cumartesi.
Vallahi, he vallahi o gün de ekmekteyim.
Ya vallahi dinleneceğim ben.
İyice şey yıldım ama ne yapayım? Kerzi bana borcum yok. Dedi ki it dedi şurada komşu hani başkasını aratma beni dedi. Neyse paranı vereyim.
Güzelleneyim. Vallahi bir şey etmiyor da.
Şu şeyi Urgu'ya dedi yazık iyi kötü şuradan Nazan oturuyor
İki terlik bile etmiyor kız vallahi.
Vallahi etmiyor ya.
öyle.
Git ya vallahi çektiğin eziyete değmez
Gittin mi onlarınkine?
Vallahi.
İşte gideceğim çarşamba günü.
vallahi.
Hmm.
Urguç dedi öyle de.
Urguş dedi öyle şey çarşamba günü ona gideceğim şey E?
Nazlı gelin urguşu. Nazlı'nın annesininkini.
He.
Onlar gitmiş mi?
Bunu Yasemin arar.
Çarşamba günü gideceğim onu da ben ona ayarlandım. Urgu'ya da telefon açtı illa çarşamba günü gideceğim. Safinaz bir yere gidecek ne olayım?
Aman kıt ayaklarım.
Ona da şeysem iyi kötü oğlan evde oturuyor onun için. Kalan bunu Urguş'a salacağım çarşamba gün.
Ben erken kalkacağım sandım
Hmm.
Ben de şey, oraya gideceğim.
ne bileyim ben. 3 tane de kaharık
Ben sana
İyi.
dediniz de.
demedim mi bu hayatını bulurum diye.
Kız demedi 3 tane de kaharık deyince gidin.
Ne üçü ya ne üçü.
Daha o şeyinde şeyde demedim Nazlı'ya.
Ben
Ne var sanki şeye ben şey harçlı mı diyorum. Boş komoma 20 adam salıyorum.
Yok bile borcun yok ha.
Urguş'a.
He?
Var.
Ne borcun var?
Kız dedim ha geçen kışın gittiydik.
Kim biliyor sana biliyor
Ne hocam bu aylar hep ekmek ayı. Tamam sağlam
Aynen. Herkes kış hazırlığı yapıyor.
olsak da herkesin işini görsek ama insan sene senesini tutmuyor.
Bak
Vücuttan düşüyoruz.
Hı.
sabahtan beri kaç hap yuttum.
Vallahi çok vücuttan düşüyoruz.
O şey haplarda yutuyor ama bak bu ellerim ağrıyor. Neden ağrıyordunu biliyor mu?
Ağrı kesici güzel güzel. Ağrı kesici olduk işte iyice.
He.
Ver kız.
Hele, hele bir 11'e bir sızır olur kaç sene yuttum.
Allah erkeklere bol bol sabır versin, vallahi şey versin, koluna kuvvet versin.
Vallahi.
Bunda kalkıp kalkıp gidiyor.
Onlar idare.
Bizler bir ay ekmeğe dayanamıyor.
Allah çalışan herkese yardım etsin vallahi.
Anasını gözü gibi ne yapayım parasıyla yutturuyorum oğullarıma.
Allah.
Para vermez anam, o para vermez.
Parası çok, parası çok.
Haydın aslanlarım az kaldı haydın.
Daha şu iri yerinde var he.
Sen bize ağaçtan diyorsun ama biz kaplan gibi.
Şu kız başka yok ki.
<laughs>
Şuraya şu.
He. Var mı bizim daha?
Böyle bir de anlatı
O ne, bu ne küçük ya?
Dün ekmekten geldim, bahçeye girdim. O salatalığın külleri duruyordu.
<coughs> Aşı büyük.
Vallahi oraları temizledim.
Küçük o.
Daha bizimki vallahi
Bahçeyi bitirdin mi hep sen?
He?
paklanacak.
Kaldırdın mı hep?
He?
Hiçbir şey yok mu?
Yok.
He.
Vallahi yok.
Daha bizimki de paklanacak vallahi bak.
Şuraya vallahi gidemem onu.
Biber var da biberde biber yok.
Hadi. Aç şunu bir. Onu kim bozmuş?
Yorulmadı.
Neydi?
Anam bahçede iki kabağım
Uçlarındaki şey
Sen ne ekmeği?
vardı, onu da çalmış gitmişler.
Benim ineklerim durdu mu?
Bal kabağımı.
Onu kim bozmuş?
Vallahi.
20 tane de benim var.
Yok arada Bura.
Ah kızın ya birisini bana bir ha.
Ne?
Allah'ını seviyorsan.
Ne?
Benim mi o?
Kabak.
Bal kabağı.
20 mi?
Bal kabağı mı?
Bir tane de bana bir tane.
Ama yoğurdu kız. Bitti.
Bana söz verdiydi zaten kızı geçen sene.
Bana da söz yok. Geçen annesi gibi.
Vallahi 20 tane şöyle.
Niye sen 20 sen kendin bile hakkı.
20 tane.
Bir de kaynanam verecek.
yok olsa vallahi veririm. Allah çalsın çarpsın veririm.
Bana bir diğer vereyim diye onu oturacak.
Bir de bana Fadime yenge vereyim diyordu.
Vallahi benim kabağım hiç yok.
<laughs>
Olsa bilir.
Vereyim, birer tane vereyim, fazla vermem bak.
Her sene
Kabağı bir diğer vereyim diye.
Ben de karşıya ektiydim.
Sen bir yanından hakkı bir yanı sen miydin?
Büyüğü çalmışlar gitmişler
Yok anam.
Bir vereyim diye diyen oldu bir sana bu.
arkadaşlar.
Vallahi ben değilim, ben yoğurduyorum.
Vallahi bana bir vereyim diye oldu.
geçen Eşan eline şeyi şu kadar vermişsin, o kadar mı götürdü çocuk şöyle büyüğünü vereydin.
Kız benim haberim yok götürdüğünde.
Tıpan eline bir kurcuk şu kadar kavun gibi kıstırmış.
He, bir de Halil almış.
He.
Anneanne bunu yemize götür yarın. Eşan geldi, kız dedi şunu götüreyim, götür sen de onu götür dedim.
İyi vermiş kucu itmiş dedim.
Bir de geldi dedi ki, şeye vereceğim misin dedi.
Ha. Eşana git bana bak.
Enişteye dedi. Ne vereceğim misin? Kavundur.
Hangi işte kız?
Ne rast güzel var kız.
Gülizar alanı yavrum bizde kavun yok dedim kuzum dedim.
O kavun diyor, ona kavun diyor.
Bak kavun kavun. He onu.
He enişteyedir vereceğim misin bir dedir.
Hadi bir de bana götürdü diyor ha.
Ben de annem vallahi kavunumuz yok bizim dedim.
Eksene kavun olurdu. Bahçeye.
Ana bizim kardeşim var. Anam şunun gibi.
Orada tarla acır ya.
7000 kere maşallah maşallah.
O tarla acır ya olur orada.
Ne kavun mu?
Öyle kavun.
Kavun mu?
Daha ben ömrü hayatımda kavunu ben öyle gördüm.
Hmm. He.
Allah'a billahi 7000 kere maşallah maşallah.
Ya orada tarla, tarla olur orada.
Orada acır tarla ya olur.
Dinen gün ya bir de.
Öyle diyorum acır tarla. Hacı ekilip ne edilmediğinde.
Keşke orayı hep kavun ekseydi de satsaydı.
Suyu
He.
git ama git ya.
Niye? Ek vallahi satardı.
İyi olurdu.
Aydın ekmeğine de gidemedim. Şey bir şinik nohut saldı yazık denk gelmedi.
Onda internette var.
Seni yiyeyim.
Ölmeyene vallahi, ölmeyene bir gün gibi geliyor.
Dedim hani vallahi paranı salayım diye başka adam bulamam.
Aman anam.
Başka adam da kimi
Bak bizim zamanlar ekmeği bitirdim.
Ha kızın şöyle sallayalım ekmeği.
Hacer'e ne daha isteğe bak borcunu Hatice'ye ödeyemedim.
Gördünüz mü can dostlarım? Ekmek, ekmek, ekmek sallarım ben ekmek.
Kadına parça değil.
Biri böğrümde, biri taçi tahtamda. Ha. Ekmek avradayım.
Şu bazı da kutuyormuş hakkı.
Onda hiç küçük.
Biri tahtamda, biri sacımda.
biri de geliyordu.
Biri de geliyor bak.
Birini de çevirmiş de önüne koymuş arkadaşlar. Hazırda duruyor.
Aman Hatice ekmeğine gidersen şey ben içine herhalde diyeyim değil mi? Ne yapacak? Yoğuran koysun. Şuraya git.
Daha var mı kız hamur?
Var var biraz daha.
Ya şu yanımızda duruyor. Ya.
Vallahi. Ben de niye benim oğlumu çalıyorsun kız?
Akşam oldukça büyür o.
Öğreteceğim, çoban öpsün seni.
Ben öpemem çoban elinden.
Atar var mı?
Evet arkadaşlar, yine ekmekten geldim. Ayşe'nin ekmeğinden geldik arkadaşlar. Buralarımı da bir sileyim, süpüreyim. Hep gazel oldu buralar arkadaşlarım. Buraları bir ıslatayım. Gazeller hep dökülüyor. Buraları da bir temizleyeyim. Islatayım buraları. İşte yorgun yorgun. Buraları süpüreyim. Öyle hep gazel dökülmüş. Sabaha hazır olsun bana. Buraları temizleyeyim. Vallahi yorgun yorgun bir de buraları süpürüyorum arkadaşlar. Öğreteceğim. Kedi sana bakıyor.
Abo bir de bilim ağrıyor. Nasıl can dostlarım? Ya bak hele bir. Şuralar hep pasa. Şimdi ben buraya 5 dakikada Beşiktaş giderim. Vallahi. Hep gazeller dökülüyor.
Hep gazeller dökülüyor arkadaşlar. O yüzden pasaklı görünüyor hayat. Süpürmesen olmaz. Süpürsen öyle. Vallahi ekmekten geldim yine. Bir baktım hayata. Hep gazel. Hani pasaklığı bir görüküyor. Mecbur süpürülecek. Ama mecbur süpüreceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi de balkonumu yıkıyorum. Balkonumu ışıklarımı yıkayayım. Hayatımı sildim, süpürdüm. Şimdi de balkonumu yıkayayım. Ondan sonra ezan yakın. Bileşiklerimi de yıkayayım. Pasağı bir gitsin, tozu toprağı gitsin arkadaşlar. Vallahi da soluk alacağım arkadaşlar. Ekmekten geldim vallahi. Ondan sonra da bir yine bir evini gören olsa işe gittim mi? Bir evini barkını bir silip süpürecekler. Ondan sonra görüp tutacak. İş adama diyemez ama işten geliyorum bir de ev görüyorum. Yemek pişiriyorum. İyice yoruluyorum. Buralarda hep toz.
Çeşmemi de kapatayım. Ondan sonra evime de çıkayım. Ezan yaklaştı. Ezan okunacak. Hayatımı da göstereyim size arkadaşlar. Süpürdüğüm yeri. Tertemiz sildim, süpürdüm. Aziz Allah. Şefaat Resulullah Allah'ım. Gördünüz mü? Hayatımı pırıl pırıl ettim. Ha? Hayatımı da tertemiz sildim, süpürdüm. Bunlar alınacak pasakları. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugünlük de böyle olsun. İnşallah sıkılmazsınız. İnşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar canlarım benim. Kendinize iyi bakın.